Yunus'un hak aşkıyla, Hünkâr'ın bilgeliğiyle, Pir Sultan Abdal'ın bilinci, direnciyle selamlıyorum. Sevgili canlar, bu kirlenmiş dünyayı kirletenleri lanetlemek için buradayız. Dünyamızı kirletenlerin güç hep aynı güç. Emperyalist güçler ve onun yerli işbirlikçileri. Dün dünyanın başka bir coğrafyasında, bugün başka bir coğrafyada kirletmeye devam ediyorlar. Dün Bosna'da, Gazze'de sırf Müslüman oldukları için katledilen sivil insanlar, kadınlar ve çocuklar bugün Lazkiye'de katlediliyorlar. Alevi oldukları için. Bizler dün Bosna için, Gazze için nasıl haykırdıysak bugün de Suriye'de olanlar için haykırıyoruz. Silmekle biter mi kardeşim emperyalizmin pisliği? Emperyalizm dediğin yalnız ışıklı vitrinler, ışıklı bulvarlar değil. Emperyalizm dediğin koskocaman bir çöplük. Dışı süslü püslü, içi pislik. Bir sömürgendir kardeşim emperyalizm dediğin. Yarısı muzdur, Afrika'dan gelen zenci kardeşlerimizin kızıl kanıdır. Yarısı petroldür, gözyaşıdır Orta Doğulu'nun. Bilmez sanma biliyorum, görmez sanma görüyorum. Ey koca göbekli Sem amca, bir eliyle veren, bir eliyle alan, bir yüzü güvercin kanadı, bir yüzü Hitler bıyığısın. Dağlar yarılmaz deme, yarılır bir gün. Uzaklara varılmaz deme, varılır bir gün. Hesap sorulmaz deme, sorulur bir gün. Fışkırır sevgili canlar, fışkırır kalplerimizden yepyeni bir gün. Değerli canlar, Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'nin en son açıkladığı rapor, katledilen insan sayısı 1500'ün üzerinde. Bu gözlemevi Londra merkezlidir ama şu an Suriye'deki koloni yanlısı bir gözlemevidir. Onun raporudur. Oradan internetten aldık arkadaşlar bunu. Basına ve kamuoyuna Suriye'de Alevlere yönelik katliam devam ediyor ve görmezden geliniyor. Suriye'de 8 Aralık 2024'te gerçekleşen yönetim değişiklikten sonra Alevlere yönelik sistematik bir bilinçli katliam sürüyor. 8 Aralık'tan bu yana İdlib, Humus, Hama ve Lazkiye kırsalında Alevi köyleri kuşatma altında. Halk ölüm tehdidiyle yüz yüze. Camilerde yapılan anonslarla özellikle Alevi halkı hedef gösteriliyor. Saldırılar doruk noktasına ulaşmış durumdadır. Kaçırılan kadınlar, Tecavüz tehdidiyle sindirilmekte, gençler işkence edilerek katledilmekte, köyler yakılıp yıkılmakta, faili meçhul cinayetler sıradanlık kazanmıştır. Bu bir soykırımdır. Bu zulmün failleri bellidir. Buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Gerici hükümet, onun lideri Kolani ve heyeti El-Şam, HTŞ başta olmak üzere El-Kaide bağlantılı cihatçı çeteler yıllardır Alevlere, Hristiyanlara, farklı inanç gruplarına yönelik katliamları düzenlemektedir. Suriye'de kurulan geçici hükümet, onun sözde lideri Kolani ve çeteleri batılı emperyalist güçlerin desteğiyle büyütülmüş, silahlandırılmış ve eğitilmiştir. Bugün Suriye'de Alevi köylerinde sadece çetelerin eli kanlı militanları değil, onları besleyen, onlara lojistik destek sağlayan, siyasi zemini açan tüm devletler sorumludur. Soruyoruz buradan, Türkiye bu katliamların neresinde? Basının Kolani'yi istikrar figürü olarak sunmasını gerçeği çarpıtmaktan başka bir şey değildir. Başından beri Türkiye ve emperyalist güçlerin bölgedeki işbirlikçilerin desteklediği HTŞ iktidarı, katil HTŞ ve işbirlikçi AKP desteğiyle bu katliamların faillerine göz yumulmaktadır. HTŞ ve benzeri örgütler yıllarca Türkiye sınırlarından serbestçe geçiş yapmıştır. Suriye'deki güvenli bölge politikaları, Esed artıkları söylemleri aslında Alevileri ve diğer azınlıkları hedef alan bir etnik temizliğin planıdır. Bölgede askeri istihbarat unsurlar ve çetelerin hareketini desteklemekte, Suriye'nin parçalanmasını derinleştirmektedir. Medya ve uluslararası kuruluşlar bu katliamları görmezden geliyor, emperyalist propaganda makinasıyla gerçeği çarpıtıyorlar. Alevi halkının yaşadığı zulümden bahsedenler ya susturuluyor ya da kara propagandayla itibarsızlaştırılıyor. Körfez ülkeleri ve batılı devletler petrol ve doğal gaz hesapları uğruna radikal çetelere finansman sağladılar. Onları özgürlük savaşçısı olarak sundular. Bugün bile bu katil sürülerinin ılımlı muhalif gibi göstermeye devam ediyorlar.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza.
Karşı omuz omuza. Haykırıyoruz. Kolani ve yönetimi, onları destekleyenler ve katliamı doğrudan sorumlusudurlar. Aleviler susmayacak. Buradan herkese çağrımız, yaşanan bu zulüm herhangi bir nedenle onaylamayın. Şiddeti ve masum insanların ölümlerini görmezden gelmeyin. Katledilen insanların sesi olun. Kolani'yi meşrulaştırmayın. Onu barış elçisi gibi göstermek, zulmü aklamak ve onaylamaktır. Zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Bizler tarih boyunca zulme karşı direnen bir halkız. Bugün Suriye'de